Aynı mahiyetteki diğer önerge hakkında söz isteyen Arzu Erdem, İstanbul Milletvekili. Buyurunuz Sayın Erdem.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. üç yüz on iki sıra sayılı Elektrik Piyasası Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin altıncı maddesi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Aziz Türk milletini ve Yüce Meclisi saygılarımla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, görüşmekte olduğumuz altıncı madde ile kamu kurum ve kuruluşlarına ait turba, linyit, taş kömürü, kömüre bağlı metan gazı ve buna benzer maddelere ilişkin ruhsatların rezerv kaybına sebep olmayacak şekilde elektrik üretimine yönelik olmak üzere bakanlık onayı ile ayrı ruhsatlandırılabileceği düzenlenmektedir. Bakanlık onayı ile ayrı ruhsatlara bağlamak, enerji üretimi yapmayı amaçlayan bu madde, sınırlı enerji kaynaklarının bir an önce tüketilmesine sebep olacaktır. Bu da gelecek nesillerimize vereceğimiz en büyük cezadır. Ülkemizin enerji ihtiyacı hızla artarken ilgili bakanlık bu hıza ayak uyduramamakta ve çareyi bu tip günübirlik düzenlemelerde bulmaktadır. Bunu rakamlardan da açıkça görmekteyiz. iki bin on beş yılı elektrik üretiminde doğalgaz payı iki bin on dört sonu itibarıyla yüzde kırk yedi nokta dokuz iken bu oran geçen, geçen yıl sonunda yüzde otuz yedi nokta dokuza düşmüştür. Toplam elektrik üretiminin yüzde yirmi beş nokta sekizi hidroelektrik santralleri, yüzde on ikisi linyit, yüzde on beş nokta ikisi ithal kömür, yüzde dört nokta dördü rüzgar ve yüzde bir nokta üçü de jeotermal kaynaklardan sağlanmıştır. Ülkemiz iki bin on beşte elektrik üretiminin yüzde yirmi bir nokta üçünü kamu santrallerinden, kalan kısmını ise özel sektöre ait santrallerden karşılamayı, karşılamayı uygun bulmuştur. Ve geçen yıl kullanılan elektriğin yüzde iki nokta sekizi komşu ülkelerden ithal edilmiştir. Durum böyle olunca da yerli üretimin enerji ihtiyacını karşılama oranı on dört yılda yüzde otuz ikilerden yüzde yirmi altılara gerilemesine sebep olmuştur. Değerli milletvekilleri, sürdürülebilir kalkınmada çeşitli, güvenilir, dengeli, çevresel olarak kabul edilebilir enerji kaynaklarının kullanımı büyük önem taşımaktadır. Bir yandan artan enerji ta- talebini karşılarken diğer yandan küresel iklim değişikliği riskini en aza indirmek günümüzün en önemli konularından biridir. Ülkemize uygulanan söz konusu politikalar yüzünden geçtiğimiz Aralık ayında Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Taraflar Konferansı'nda sera gazı emisyonlarına, emisyonlarında net bir azaltım hedefi yerine artış, artıştan azaltım hedefi taahhüt edilmek zorunda kalınmıştır.
İktidarın hiç önemsemediği, uluslararası göstergelerden olan ve iki yılda bir yayınlanan Dünya Çevre Performansı iki bin on altı endeksinde yüz seksen ülke arasında Türkiye ne yazık ki doksan dokuzuncu ülke olmuştur. Rakamlardan da görülebileceği gibi son on dört yıldır ülkemizin elindeki kömür rezervlerini çevre boyutu da dahil pek çok bakımdan doğru kullanmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. İktidarın gerek eylem planında gerekse strateji belgesinde linyit potansiyelinin değerlendirilmesi için önerdiği politika, Afşin Elbistan, Konya Karapınar gibi büyük havzaların termik santral kurulmak üzere talep garantisi, hasılat paylaşımı şeklinde veya belirli bir süre alım garantisinin sağlandığı yap işlet veya yap işlet devret modeliyle ihaleye çıkarılmasıdır. Yani kömür sahalarının uluslararası şirketlere altın tepsi içerisinde sunulmasıdır bu. Son olarak Enerji Piyasa Düzenleme Kurumu'nun elektrik faturalarında yapmış olduğu son düzenlemelere göre ise daha önce faturalarda ayrıntılı bir şekilde yer alan iletim bedeli ve sayaç okuma bedeli gibi kalemler kaldırılmış, yerine dağıtım bedeli adı altında bir bedel eklenmiştir. Tüketiciye gönderilen faturalarda yer alan dağıtım bedeli enerji bedelinin tümünün yüzde ellisinden daha fazladır. Bunu hepimiz biliyoruz. Hepimizin elektrik faturalarına da yansıyor. on üç Nisan iki bin on altı tarihinde Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı'na yazılı olarak sordum. Dün ise bakana yine sözlü olarak sordum, sordum. Tekrar huzurunuzda sormak istiyorum. Dağıtım bedeli adı altında faturalara yansıtılan bu tutara hangi kalemler dahildir? Yapılan bu düzenlemeler sonucunda dağıtım bedeli adı altında abonelerden alınan bu tutar ile düzenleme öncesinde alınan tutar arasında fark var mıdır? Enerji Piyasası Kanunu'nun amaçları arasında düşük maliyetli enerji sağlanması yer almaktadır. Dağıtım bedeli adı altında milletimizden toplanan bu tutarın söz konusu amacın bir ihlali olduğunu düşünüyor musunuz? Son olarak vergiler vasıtasıyla beli bükülmüş olan milletimize dağıtım bedeli adı altında ödetilen bu tutarları adaletli buluyor musunuz? Teşekkür ederim, saygılarımla.
Teşekkür ederim Sayın Erdem.